Rulo pasta yapacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Sevemedim kara gözlüm seni doyunca, hep kıskandım seni elden yıllar boyunca.
Kuşlar gibi
İkimiz bir yuva kuralım. Ayırmasın Mevlam bizi ömür boyunca.
Aramıza
Kimse gelip girmesin. Ayırmasın Mevlam bizi ömür boyunca.
Senin aşkın
beni kara gözlüm
deli ediyor.
Aramıza kimse gelip girmesin. Ayırmasın Mevlam bizi ömür boyunca.
Kimse
gelip girmesin. Ayırmasın Mevlam bizi ömür boyunca.
Bana
cefa ediyorlar, bilmem nedendir. Benim korkum senden değil, kaderimdendir.
Herkes bana
deli diye gülüp geçiyor.
Senin aşkın
beni kara gözlüm deli ediyor. Aramıza kimse gelip girmesin. Ayırmasın Mevlam bizi ömür boyunca. Kimse gelip girmesin. Ayırmasın Mevlam bizi ömür boyunca. Arkadaşlar Retropüs'ü takip edin. Çok güzel parçalar söylüyorlar. yetmiş, seksen, doksanların inanılmaz efsaneler, gruplar, harikalar. Bence takip edin ve güzel parçalarından mahrum kalmayın. Evet. Yağlı kağıdımızın üzerine Bismillahirrahmanirrahim.
Evet, şöyle. Evet, havasını alın. Bakın. Tezgahınıza vurun. Evet, fırınımıza veriyoruz. Fazla değil, on beş dakika. Bismillahirrahmanirrahim.
Evet arkadaşlar, çok hafif elmalı, ayvalı rulo pasta yaptım. YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Lütfen beğenmeyi ve yorumlarınızı bekliyorum. Sevmek ve sevilmek dileğiyle hayırlı iftarlar diliyorum. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.